Ben şey sormak istiyorum. Peki böyle account management veya büyük şirketlerde çalışmak, bu alanlarda marketing, sales alanında marketing ve satış, pazarlama ve satış alanında çalışmak insanlara tavsiyeleriniz neler olur? Yani bu alanlarda kariyerini yöneltmek isteyenlere.
Birincisi sanırım biraz hani dünya bu bahsettiğimiz alanlarda ben daha kendimi hani dijital pazarlamaya çok daha yakın hissediyorum. O yüzden biraz dijital pazarlama ağırlıklı konuşabilirim. Ben hep şey yapmaya çalıştım aslında. Hani dijital pazarlama nereye gidiyor ve benim şu an yaptıklarım ona hizmet ediyor mu? Ya da benim firmalara anlattığım şeyler o geleceğe dair hizmet ediyor mu? Biraz aslında onu anlamaya çalışıyorum sürekli. Onu da şöyle düşünüyorum. Yani şu an aslında biz 21. yüzyılda yaşayan insanlar olarak bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Hani özellikle bu dijitalize olmak ve teknoloji anlamında. Çünkü ben küçüklüğümde internetin olmadığı bir ortamdayken şu an hani internetin bütün bilgilerime sahip olduğu bir alanda yaşıyorum ve bu bir geçiş dönemi. Ve hani şu an big data ve yapay zeka dönemine koşa koşa geçiyoruz. Dolayısıyla geçiş dönemleri her zaman hani sancılı ve insanların birazcık kaos içinde ne yaptığını bilmediği dönemler olur. O yüzden hani bunları birazcık kenara bırakıp gerçekten o son nokta ne olacak? Biraz ona görüyor olmak gibi geliyor bana. Hani yapay zeka bizim hayatımızda neleri değiştirecek ya da pazarlama alanı neleri değiştirecek? Birazcık bunları görüyor olmak bence güzel bir başlangıç olabilir. İkincisi sizin, ben şuna çok inanıyorum. Sizin hayatınıza giren insanlar, hayatınıza dokunan insanlar sizi bir yerlere taşımak için giriyorlar ve hani onlardan yararlanabiliyor olmak, onları dinleyip onların sizi bir yere taşıyabiliyor olmasını sağlamak bence çok güzel bir hikaye geliştiriyor. Üçüncüsü iletişim bence. Yani bence iletişim kesinlikle okullarda öğretilen bir derslerden bir tanesi olmalı. Ya da hani duygusal zeka, bunları nasıl kullanmamız gerektiği, bir insanla nasıl iletişim kurmamızın gerektiği. Ama en önemlisi dediğim gibi hani birincisi o trendleri takip edip biz nereye gidiyoruz ve neler olacak, biz nelere şu an yatırım yapıyor olmalıyızı biraz anlamak aslında.
Yani sürekli bir takip içerisinde dünyada neler oluyor?
Aynen öyle. Çünkü şu an geçiş dönemindeyiz ve hani sürekli bir yere gidiyoruz. 2017'deki söylediğim gibi hani 2017'de beni wow inanılmaz bir şey bu dediğim şey şu an inanılmaz normalimiz haline geldi. Bu da demek oluyor ki bizim şu an gelecekte olacağını öngördüğümüz şeyler olacak ve çok kısa sürede olacak zaten bunlar.
Evet, çok çok haklı söylüyorsunuz. Yani çok hızlı gelişen bir dünyadayız şu anda.
Aynen öyle. O yüzden o trendleri takip ediyor olmak, hani mesela şeyi konuşuyoruz şu anda. Hani biz ne olacağız? Bu dijital pazarlama hikayeleri ne olacak? Yapay zeka, yapay zeka. Sürekli bundan bahsediyoruz. Ve hani mesela şeylerin farkında oluyor olmak gerekiyor gibi hissediyorum. Şu an yapay zeka bizim tamam bir sürü şeyimizi biliyor. Boyumuzu, kilomuzu, doğum günümüzü vesaire. Ama yapay zeka şu an sizinle ilgili bilmediğiniz şeyleri biliyor. Bu mesela sizin ufak bir hastalığınız baş gösteriyorsa yapay zeka ileride bunu biliyor olacak veya şu an biliyor veya insanların sizin hakkında konuştuğumuz şeyleri biliyor.
Bu da ileride mesela pazarlamada şöyle bir şeye yol açacak gibi düşünüyorum. Ve hatta bununla ilgili raporlar okumuştum. İleride şöyle bir ürün çıkardığınızı hayal edin ve bu ürün markette bilinmiyor ve hani normalde ne yapmanız gerekir? Araştırmalar yapıp işte quantitative, qualitative research'lerle işte dataları analiz edip stratejiler belirleyip bu adımları takip ediyor olmanız gerekiyor. Ama ileride yapay zekanın datası öyle bir noktaya varacak ki siz ona benim ürünüm bu, ben ürünümle bunu bunu sağlamak istiyorum dediğinizde yapay zeka size bu anlattığımız bütün aşamaları veriyor olacak zaten. Yani bu insanı hedeflemelisin çünkü senin ürününü bu insan alır. Ve bu demek oluyor ki aslında hani sizin bu anlattığımız aşamalardaki insanların artık o işleri yapmıyor olacağı anlamına geliyor. Mesela bu hani bir trend ve biz bununla ilgili şu an bir şeyler yapıyor olmamız gerekiyor gibi hissediyorum. O yüzden bir mesleği seçtiğimizde bir, o meslek nereye gidiyor ve bunun sonu neresi olacak? İki, ben şu an o mesleğe sahip olmam için nasıl bir iletişim kuruyor olmam gerekiyor? Ben en önemli bu iki aşamayı söylerdim.
Çok güzel.